Altın piyasasında son günlerdeki dalgalanmalar devam ederken, altın piyasaları uzmanı İslam Memiş yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. A Haber canlı yayınında piyasaları değerlendiren Memiş, düzeltme hareketlerinin devam edeceğini ve yatırımcıların temkinli olmaları gerektiğini belirtti. Peki küçük yatırımcı nasıl kazanır? Altın hala güvenli liman mı? Yeni rekorlar gelir mi? İşte merak edilen soruların yanıtı. Memiş, Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan savaş geriliminin ardından piyasalarda ons altında sert bir yükseliş beklendiğini belirterek şu ifadeleri kullandı. Uzman isim altının sağlıklı bir şekilde yükselebilmesi için teknik düzeltme hareketlerini tamamlaması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, ons altında sağlıklı bir yükseliş trendinden bahsedilebilmesi için 3000 dolar seviyesinin altına inilmesinin kaçınılmaz olduğuna dikkat çekti. Er ya da geç o düzeltme hareketini yapmadan yeni rekorlar gelmez. Benim beklentim bu yönde. O yüzden ons altın 3000 dolar ve 3000 dolar altına sarkmadan, yani 2800-2950 dolar seviyeleri görülmeden sağlıklı yükselişler beklememek gerektiğini düşünüyorum. Herkes altın fiyatlarında bir patlama bekliyordu. 3430 dolar seviyesinden gerileyen ons altın tarafında sert bir düşüş gördük. Yaklaşık 100 dolar civarında bir gerileme yaşandı. O beklediğimiz patlama gerçekleşmedi. Dolayısıyla altın tarafındaki bu dinlenme, baskılanma süreci halen devam ediyor. Nisan ayının son haftasında 300 dolar ve 300 gram bir geri çekilme, bir düzeltme hareketi gördük. Düzeltme hareketlerinin devamını beklediğimi söyleyebilirim. Kısa vadede piyasanın teknik düzeltme ihtiyacı olduğunu vurgulayan Memiş olası haber akışlarının piyasalara etkisine de değindi. Bahaneler ne olabilir? Çin-ABD arasındaki ticaret savaşları ile ilgili olumlu açıklamalar yaşanırsa, Rusya-Ukrayna arasında bir anlaşma haberi gelirse, Trump ile Fed arasında bir yumuşak ilişki kurulursa gibi başlıklar bahane edilebilir. Ama piyasa beklemeye devam ediyor. Orta ve uzun vadede altın fiyatlarındaki yükseliş beklentisinin sürdüğünü ifade eden Memiş, gram altın için 4500 Türk Lirası ve 4750 Türk Lirası seviyelerinin radarlarında olmaya devam ettiğini belirtti. Ons altın tarafında tekrar 3500 dolar seviyesi yılın ikinci yarısında radarımızda olmaya devam edecek. İlk önce o sağlıklı düşüşlerin mutlaka teknik olarak gerçekleşmesi gerekiyor. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareketlerden bahsedebiliriz. Altın piyasaları uzmanı özellikle küçük yatırımcıların strateji belirlerken dikkatli olması gerektiğini vurguladı. Küçük yatırımcı özellikle küçük yatırımcı olduğunu idrak etmesi lazım. 2025 yılında sadece altın özelinde değil, borsalarda, kripto para piyasalarında ve diğer enstrümanlarda öngörülemeyen bir yıl var karşımızda. Burada yapılması gereken tek bir şey var. Fiyata değil miktara bakacaksınız. Elinize geçen paraya 3-5 kuruş kenara altın biriktirmeye devam edeceksiniz.
Memiş, gerçek yükseliş olduğunda satarım düşüşte yerine koyarım yaklaşımının riskli olduğunu ve yatırımcının elindekini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalabileceğini vurguladı. 2025 yılına ilişkin beklentilerini paylaşan Memiş, yılın ilk çeyreğinde altının öne çıktığını, ancak kısa vadede Bitcoin'in öne geçmeye başladığını söyledi. 2025 yılında altın Bitcoin yarışını göreceksiniz. Bu yarışın ilk çeyrekte kazananı altın oldu. Sıra Bitcoin'e geldi. Ons altın 3500 dolar seviyesinden sert şekilde geriledi. Bitcoin de 75.500 dolar seviyesinden bugün 100.000 dolar seviyesinin üstüne yükseldi. Muhtemelen Bitcoin tarafında da 104.000, 109.000, 120.000 dolar seviyesine kadar bir toparlanma artık sürpriz değil. Piyasa oyuncularına fırsatları kaçırmamak için trendleri izleyin uyarısı yapan Memiş, şunları söyledi. Tüm yatırım araçlarında ana trendlere odaklanın. Ana trend nedir? Mesela ons altın tarafındaki bir yıllık hedef 4250 dolar. Benim odaklanacağım rakam burası. Mesela Euro dolar paritesinde 1.18 1.20 seviyesi. O zaman 1.11 1.09 seviyesini alım fırsatı olarak görebilirsin. Türkiye'de yatırımcı davranışlarına da değinen Memiş, sürü psikolojisinin piyasalarda hakim olduğunu söyledi. Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Bir enstrüman gittiği zaman, kazandırmaya başladığı zaman herkes arkasından sürü psikolojisiyle ben de alsaydım, ben de yapsaydım diyor. Hani diyorlar ya sen bu trene ne zaman bindin? Başında mı bindin, ortasında mı bindin? Ocak ayında gram altın 3000 liraydı. Şimdi olmuş 4000 küsür. Sen hiç 1000 liralarda yüzüne bakmazsan, 4000 liradan altın aldım. Altın fiyatları düştü dersen burada algıyla alakalı bir problem var. O yüzden uzun vadeli plan yapan her zaman kazanacak. Geçtiğimiz hafta 4266 lira seviyesine kadar yükselen gram altın fiyatı çarşamba gününden sonra hızla düşüşe geçti. Cuma günü kısa süreliğine 4100 Türk Lirası seviyesinin altına sarkan gram altın haftayı 4143 liradan kapatmıştı. Altın fiyatlarında rekor seviyelerden yaşanan geri çekilmeler de yatırımcıların radarında. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed, Mayıs ayı toplantısında politika faizini sabit tutması ve sonrasında yapılan açıklamaları, hafta sonu Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında ticaret müzakerelerine ilişkin yaşananlar piyasaları etkileyen iki önemli unsurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Çin'le İsviçre'de yapılan ticaret görüşmelerinin çok iyi geçtiğini ve büyük ilerleme kaydedildiğini bildirdi. Peki altın fiyatlarında düşüş sürecek mi? Gram altın için yeni tahminler neler? Son günlerde çıkışan gelen Borsa İstanbul, 9400 puan seviyelerine yaklaştı. Yaptığımız önceki değerlendirmede ons altında 3462 dolar seviyesinin kritik olduğunu ve bu seviyeden itibaren yukarı sinyallerinin geleceğini ifade etmiştik. Bunun için de Fed'in güvercin açıklama yapmasının önemine dikkat çekmiştik. Ancak Fed faizleri sabit tutarak belirsizliklere dikkat çekmeye devam ederken, faiz indirimleri konusunda aceleci olmayacağını belirtti. İşte faiz indirimleri konusundaki güvercin açıklamanın gelmemesi altının 3434 dolar seviyelerine takılmasına neden oldu. Akabinde de satışlar gelerek ons altın 3274 dolar seviyesine kadar gevşedi.
Tarife belirsizliğinin fazla olması nedeniyle acele etmeyecekleri açıklaması satış getirmiştir. Önceki yorumlarımızda dalgalı bir piyasa olacağının altını çizmiştik. Hatta 3231 dolar seviyelerinin önemini belirtmiştik. Yine aynı seviye tekrar önemli bir destek seviyesi haline geldi. Önümüzdeki günlerde ons altında 3231 ve 3462 dolar seviyelerini takip edeceğiz. Gelecek haberlere göre hangisini kırarsa o tarafa doğru bir trend oluşabilir. Şimdilik orta vade göstergeler aşağı yönü işaret ettiği için 3231 dolar seviyesinin test edilme ihtimali daha fazladır. Çok güçlü destek 3141 dolar seviyelerinde olup şimdilik altına inmesini beklemiyoruz. Ancak yeni bir olumlu haber gelmezse yüksek faiz süreci ons altının ilk desteği denemesine neden olabilir. Gram altında önemli seviyemiz 3971 Türk Lirası civarıdır. Orta vadeli aşağı sinyalleri devam ettiğinden önümüzdeki günlerde bu destek seviyesine doğru hareketlenmesi muhtemeldir. Ancak ons altın ile paralel hareket eden gram altın orada meydana gelebilecek dalgalanmaları aynen yansıtacaktır. Çünkü dolar Türk lirası neredeyse sabit bir seyirde. Dolarda ise değişen bir şey yok. Kontrollü bir şekilde yatay seyirde hareket ediyor. Yakın zamanda da faizden daha iyi bir getiri getirmesini beklemiyoruz. Kaldı ki dolar Türk lirası vadeli kontratlarda da aşağı yönlü bir seyir var. Bu da gelecekte doların yükselmeyeceği konusundaki beklentilerin arttığını göstermektedir. Borsa yatay seyirde dalgalanmaya devam ediyor. Ana sorun sıkı para politikası nedeniyle iç piyasada şartların zorlaşması ve tarifeler nedeniyle de ihracatta ciddi rekabetin kar marjını zorlayacağıdır. Son zamanlarda TCMB Başkanı Karahan'ın gıda enflasyonuna dikkat çekmesi ise çok önemlidir. Bu durum sıkı para politikasının devam edeceğini gerekirse de daha da sıkılaşabileceğini bize göstermektedir. 9567 puan seviyesinin üzerinde tutunmayı başarırsa yukarı hareketler daha fazla konuşulacaktır. Şimdi göstergeler tutarsız olduğu için net bir trendten bahsedemeyiz. Önemli desteği ise 9050 puan seviyesidir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, küresel piyasalardaki yoğun belirsizlik ve jeopolitik risk ortamında yatırımcıların sorduğu sorulara cevap verdi. YouTube kanalından açıklamalarda bulunan Memiş, hangi yatırım araçlarının mevcut koşullarda daha cazip olduğuna dair net tercihlerini dile getirdi. Memiş, vatandaşların kendisine sorduğu altın mı gümüş mü, dolar mı bitcoin mi sorusunu da cevapladı. Piyasadaki genel durumu at izi it izine karıştı ve dünyadaki finansal sistem karanlık bir tünelin içinde diyerek değerlendiren İslam Memiş, 2025 yılının öngörülemeyen bir yıl olacağını ve muhtemelen yılın 3. çeyreğinde küresel piyasalardaki balonun bir kez daha patlayacağını söyledi. Fed Başkanı Powell'ın dahi Amerika Birleşik Devletleri'nin borç riskine dikkat çekerek küresel piyasalarda balon patlayabilir uyarısında bulunduğunu hatırlatan Memiş, bu ortamda uzun vadeli yatırımcı olmayı ve kısa vadeli işlemlerden uzak durmayı vurguladı. Uzun bir süredir altın piyasasına karşı mesafeli olduğunu belirten Memiş, ons altın için 3500 dolar, gram altın için 4500 lira gibi uzun vadeli hedefler açıklamış olmasına rağmen, mevcut durumda altın-gümüş rasyosunun 103 seviyesine yani 100'ün üzerinde olması nedeniyle gümüş toplamaya devam ettiğini vurguladı. Türk lirası ile gümüşün ucuz olduğunu belirten Memiş, Yıl sonuna kadar da gümüş toplamaya devam edeceğini de sözlerine ekledi. Öte yandan, altın fiyatlarının Türk lirası karşılığıyla şu an için pahalı olduğunu söyleyen Memiş, teknik düzeltmeleri yapmadan altın almayacağını, almam da diyerek düşüncesini dile getirdi. Memiş, elinde altını olan ve nakit ihtiyacı olmayan yatırımcılara ise birikimlerinizi muhafaza etmeye devam edin, satmayın tavsiyesinde bulundu.